Efendim, EasyCep'te kredi kartıyla yapılan alışverişlerde artık peşin fiyatına on iki taksit imkanı var. Üstelik başta telefon olmak üzere tüm yenilenmiş ürünlerde, daha da önemlisi tüm kredi kartları için geçerli. Başka yerde yok. Cihaz almanın yeni kolayında var. Nerede? EasyCep'te.
Peki hocam, derbiye döneceğiz ikinci bölümümüzde, senaryo bölümümüzde ama e, biraz Beşiktaş maçına değinmek istiyorum. Beşiktaş Kasımpaşa'yı iki bir yendi ama maçın adamı da hepimizin hemfikir kaldığı şekilde Mert Günok. Bu bize ne anlatıyor?
Yani Mert e, Türkiye'deki en iyi eğitimli kalecilerden bir tanesi. Eskiden beri öyleydi. Fenerbahçe'de A takıma çıktığı dönemi hatırlıyorum. Genç takımda oynadığı dönemi hatırlıyorum. Volkan Babacan'la arka arkaya A takıma çıktılar. Hocaları Yavuz, Yavuz Şimşek'ti. Yavuz Hoca bence yani Türkiye'nin bir numaralı kaleci antrenörü, eğitmenidir aynı zamanda. Teknik olarak konuya çok son derece modernist bir e, antrenördü Yavuz Hoca. Biz beraber çalışma şansımız oldu. Ben çok etkilenmiştim. Antrenör kursundan da hocamızdı. Ee, onun eğitimden geçmiş, kaleci tekniği öğrenilmiş bir kaleci. Fiziksel uygunluğu da var. Formu dalgalandığı zamanlar oldu ama genelde çok güvenilir kaleci olmayı hep başardı. Başakşehir'de de bir şampiyonluğu var. Yani e, Başakşehir'in şampiyonluk senesinde Mert oynadı kalede hatırlarsak. A milli takımla çok iyi maçları oldu. Bir Fransa maçı hatırlıyor. İnanılmaz. Beşiktaş'ta sakatlık vesaire vardı. Şimdi e, oynatılıyor düzenli olarak. Doğal olarak da e, ne kadar iyi bir kaleci olduğunu gösteriyor. Ama gerekiyor muydu bu? Yani Beşiktaş açısından bakınca. Yani bu kadar çok pozisyon verilmeli mi e, evde? Üstelik de skoru aldıktan sonra bile e, pozisyonlar arka arkaya geliyorsa orada bir sıkıntı var demektir. Ama e, Mert maçın üstesinden geldi. Maçın kahramanı oldu. A milli takıma tekrar aday kadroya e, hatta birinci kaleci olarak e, gidebilecek performansı ortaya koydu.
Bence de.
Eskiden şeyi konuşuyorduk. Altay mı daha iyi, Uğurcan mı daha iyi? Kimisi o, kimisi bu daha iyi diyordu. Şimdi o mu daha kötü, bu mu daha kötü performans olarak bu konuşuluyor. Eğer öyleyse burada güvenilir Mert var. İşte alın size birinci kaleci.
Mert bir dakika ya ben daha futbolu bırakmadım dedi yani.
Tabii canım, yılları var daha Mert'in yani.
Evet. Bir dakika ben daha buradayım milli takım için dedi yani.
Elbette.
Ee, hocam peki yani şimdi bakıyorum üç tane kaçan net pozisyonu var Kasımpaşa'nın. E, bir yandan Ertuğrul'un hatalı aslında Weghorst'un golünde yediği bir gol var. E, Beşiktaş'ın oyununda tam olarak o, yani Kasımpaşa puana yakındı. Çok yakındı bence maç içerisinde. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum.
Hı hı.
Tam olarak temel sorun nedir?
Ya Beşiktaş'ta çok şey değişti sezon başından itibaren. Oyun anlayışı değişti tamamen. Teknik direktör değişti doğal olarak. Oyun anlayışı da değişti. on biri değişti. Yani güvenilir bazı oyuncuları güvenilmez oldu. Güvenilmez bazı oyuncuları çok güvenilir bulunduğu için oynatıldı. Birçok şey değişti. Yani bunlar aslında bu dönemde olması, olmaması gereken şeyler. Ama Şenol Hoca'nın ustalığına güvenildi ve aradan, normalde aradan girmek şey değildir. Yani e, sizi zorlar, kurmadığınız bir takımla çalışıyor olmak ama zaten bunu yapabileceği düşünüldüğü için tercih edildi. Doğal olarak da oyunda böyle çok e, acayip bir kimya tutturabilmiş değil. Yani roller tam dağılmış değil henüz. Biraz zaman gerekiyor anladığım kadarıyla. Biraz daha pratik etmek gerekiyor. Kararları netleştirmek gerekiyor. Benim sol bekim kim? Benim orta saham kim? İki orta saham. Ee, şimdi daha da artıyor yani. Benim santforum kim olacak?
Hı hı.
Bir de bu çıkıyor yani. Ee, kervan yolda ı-ı. Yani baştan, baştan olacak bunlar. Ee, yarışırken arayışta olmak olmaz. Yani Beşiktaş'ın sancısı yarışırken arıyor olmak. Arayış bittikten sonra yarışa girmek hep daha iyidir.
Peki
Daha iyi sonuç verir.
Tabii. Ee, hazırlık evresi. Gerçi burada da bir kırk gün vardı aslında Dünya Kupası arası ama evet, kırk beş gün e, bir şeyler yine de oturmamış gibi duruyor.
kırk beş. Yani. Tam olmadı. Tam olmadı. Havası kaçık. Yani işte Joseph zaten sezona çok iyi başlamamıştı. Hı hı. Normalde neydi? Acayip güvenilir bir oyuncu. Stoperlerin önünde tam bir çin setti. Tek başına orada bütün işi görüyor. Öyle dediğimiz bir oyuncuydu ama bu sezona iyi başlamadı yani. Gerçek bu. Bazı oyuncularda da kırılıp dökülme var. Devreye giremeyen oyuncular var. Kendi optimal performansını gösteremeyen oyuncular var. Ya düşünsenize, kaleci değişti. Birinci kaleci Ersin'di. Şimdi birinci kaleci Mert. Sol bek çok gitgel yaşandı. Stoper ikilisinde gitgeller yaşandı. O mu bu mu oldu? Bir ara Rozier mi Tayfun mu oldu? İşte Joseph mi bir başkası mı oldu? Atiba mı acaba? Hala devam edebilir mi oldu? Yani e, Muleka mı Redmond mu oldu sağ taraf? E şimdi bambaşka bir seçenek üstünden gidiyor. Cenk şu anda orada gibi. Yani çok sayıda soru işareti devam ediyor hala. Bu soru işaretleri bit, bitmiş olmalıydı çoktan. Bu sadece bugünün sorunu değil. Sezon başından itibaren bunlar yaşanmamalıydı. Bütün soruların cevabı olmalıydı. Beşiktaş öyle başlamalıydı yarışa. Öyle olmadı.
Peki hocam ben burada evet havanın kaçık olduğu ki çok da zor bir deplasman, Konyaspor deplasmanı, e, yani kopma maçı da olabilir aslında Beşiktaş için.
O yüzden hava kaçık biraz yani. Zor tabii. Ama kazanırsa da büyük ivme verir yani.
Evet, kesinlikle kazanırsa da büyük ivme verecek. Hem teknik direktörlük hem futbol direktörlüğü yaptığınız için yorumunuzu çok merak ettiğim Weghorst hikayesine gelelim. Biz Metin Hoca ile maçı beraber izliyorduk. Gol oldu. Kerim Sevim şu an burada geldi yanımıza. Dedi ki Weghorst veda etti dedi. Biz önce anlam veremedik nasıl dedik. Sonra Kerim bize tekrarını izletti gol sevincinin ve gerçekten Weghorst'un veda ettiğini gördük. Şimdi biz Weghorst'u profesyonel bir oyuncu olarak tanıdık açıkçası. Bu tutum bana çok profesyonel gelmiyor kendi futbol <coughs> görüşüm içerisinde. Her ne kadar isteyen Manchester United olsa da sizin görüşünüzü çok merak ediyorum hocam.
Yani bu profesyonel bir tutum mudur değil midir? Yani ben tam da öyle bakmıyorum. Şimdi yani ön yargıyla bakmak doğru değil bir tarafı. Yani şimdi ben bir ön yargıda bulunacağım biraz muhtemelen. Ben birkaç tane hayatımda Hollandalı'yla çalışma, farklı farklı kulüplerde çalışma şansım oldu. Hollandalılar biraz e, hakikaten rasyonel tarafları güçlü insanlardır. Yani gerçekçidirler. Öyle çok duygusal şeylerde tepkiler de vermezler yani. Şimdi oyuncu biliyorsa bu benim son maçım, bunu yapabilir. Ya vedalaşmak herkesin hakkıdır yani. Ben buradan şunu anlarım. Weghorst emin. Yani kontrat detaylarını biz bilmiyoruz. O biliyor. O biliyor. İşte onun temsilcisi ve avukatı biliyor. Beşiktaş kulübünün, kulübünün hukuk e, tarafı biliyor. E, hukuk, e, işte avukat mı kullanıyorlar yoksa hukuk kurulu mu var onu bilemiyorum. E, kontratı veren e, profesyoneller ve yönetim kurulu biliyor. Biz bilmiyoruz. Emin olmadan bunu yapar mı? Komik duruma düşer. Farkında mıdır bunun?
Bana farkında gibi geliyor.
Ya farkındadır yani. Farkındaysa neden yapsın?
Kulübü sıkıştırmak.
Onu bilemem. Ha, öyle bir hesap varsa o, o da yani profesyonellik dışı bir şey olmaz. Çok profesyonel olur o.
<laughs> Fazla profesyonel olur.
<laughs> O fazla profesyonelce bir tavır olur.
Haddinden fazla profesyonel olur.
Doğru.
Çünkü bunu niye söylüyorum? Son antrenmana da ağrılarım var deyip Konyaspor maçı öncesi e, takımla çalışmadı. Salonda geçirdi son antrenmanı.
Evet.
O yüzden biraz ben o tarafındayım işin.
Ama yarın öbür gün şey olursa yani e, bir maçta daha <laughs> oynarsa o zaman hakikaten komik duruma da düşer.
Evet, yani Konya taraftarına da veda etmesi gerekebilir hocam.
Yani sen vedalaştın, ne işin var? Tabii e, ne işin var derler yani.
Evet, e, o konuda da görüşleriniz benim için önemliydi. Hocam ilk bölümümüzü bitiriyoruz.
Tamam.
İkinci bölümümüze başlayalım.
Tamam.